Merhaba arkadaşlar. Bugün Türkçe Öğretmenliği ve Rehberlik Öğretmenliği iki bin yirmi üç atamalarını analiz edeceğiz, inceleyeceğiz. Şimdi Türkçe Öğretmenliği ile bakalım. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki arkadaşlar. Türkçe Öğretmenliği iki bin yirmi birde on sekiz bin dört yüz yetmiş sekiz, on sekiz bin beş yüz aday girmiş. Burada da yirmi bin iki yüz elli aday girmiş. Yaklaşık olarak bin beş yüz adaylık bir artış var. Yani yığılmalar artık olmaya başlamış. yirmi bin ve üzeri artık sıkıntılı dilimler. Ve net sayılarına baktığımızda arkadaşlar iki bin yirmi birde kırk dört netmiş. Bu seneki sınavda kırk nete düşmüş. Yani Türkçe öğretmeni arkadaşlarımız için e, sınav zorlaşmış. Standart sapmada on bir nokta sekizmiş iki bin yirmi ikide, iki bin yirmi birde on bir nokta ikiymiş. Yani şunu diyebiliriz. iki bin yirmi bir yılına göre Türkçe öğretmeni olan arkadaşlarımızın sınavı bu yıl zor geçmiş. Ve şöyle de bir konu var. Ee, yaklaşık yüzde altı, yüzde yedi bir kontenjandan dilim alan bin iki yüzler civarında, bin üç yüz, bin dört yüzler civarında ataması olan Türkçe öğretmenliği son atamada beş yüzlü sayılara kadar geriledi. Yani bu da genel kontenjandan yüzde iki buçuk bir pay alması demek. Bu nedir arkadaşlar? Okul öncesi öğretmenliği maalesef Türkçeyi de biçip geçti anlamına gelmekte. Olumsuz olarak etkilenen branşlardan birisi Türkçe öğretmenliği oldu. Türkçe öğretmenliğine evet ihtiyaç var. Ee, önemli bir branşımız. Ee, ama dediğimiz gibi diğer branşlarda da söyledim bunu. üç bin altı yüzün gelmesi, E Y T'nin gelmesi, e, Türkçe öğretmenliğini rahatlatacak. Bu da arkadaşlar, bu rahatlama nasıl olacak? Temmuz ayında öğretmenler emekliliğe ayrılıyor. Haziran'da dilekçelere alınıyor. O yüzden dolayı da Eylül'deki atamada kontenjan artışı çok net görülecek. Yine o zamanlar geldiğinde analizini yapacağız. Ama şu anda bizim için önemli olan Şubat ve öncesi, seçim öncesi atamaları. Şimdi onları değerlendirelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gerçekçi olmak da gerekiyor. Çünkü e, bu sayıların fazlası olursa arkadaşlarımız e, büyük bir mutlulukla, sevinçle bunu karşılar. Ama e, bu sayıların altında olması arkadaşlarımızı hayal kırıklığına uğratır. Yani umarım kontenjanların altındaki bir sayı vermişiz. O şekilde yorumlamışızdır. Yani altında olması arkadaşlar bize bir şey kaybettirmez. Ama üstünde olması atama bekleyen arkadaşlarımızı sevindirir. Yani dileyelim ki bunların, evet bunlar az bir rakam olsun, üstünde olsun ama ben e, en kesin olacak şekilde, en garanti olacak şekilde değerlendirmeye çalışıyorum. Yani kimse hayal kırıklığına uğramaması için, uğramaması adına. Yani yirmi binde arkadaşlar dediğimiz gibi bakın buraya, yani yüzde altılardan giderek düşüyor. yüzde dört buçuğa düşüyor. Burada da arkadaşlar yüzde dört, dört buçuk. Burada da yüzde neredeyse yarı yarıya düşüyor. iki buçuğa düşüyor beş yüz elli kontenjanla. Burada da arkadaşlar yüzde üç, yüzde dört civarında yirmi binde, çünkü okul öncesinde bir pay alacak yedi yüz sekiz yüz civarında bir atama olur. Burada elli bin birçok branşı rahatlatacaktır. Yani elli bin atamada kırk bin arkadaşlar, on bini okul öncesine verilir, kırk bini diğer branşlara. Burada da dediğimiz gibi yüzde üç, yüzde dört aldığında bin dört yüz bin altı yüz arasında bir kontenjanı rahatlıkla alır. Seçim öncesini sormuş arkadaşlarımız, on beş binde ne olur diye. Burada arkadaşlar yine dört yüz elli beş yüz civarında gelir. yirmi binde yine yedi yüz sekiz yüz civarında bir kontenjan gelir. Peki en iyi ihtimalle ne olur diye sorulmuş. Burada bir elli binlik atama olduğunu arkadaşlar bin altı yüz verildiğini düşünürsek, burada da sekiz yüz verildiğini düşünürsek yaklaşık iki bin dört yüz iki bin beş yüzlere kadar ne olur gelir arkadaşlar. En kötü ihtimalle ne olur diye sormuşlar. yedi yüz burada verilsin arkadaşlar. Burada da dört yüz elli verilsin, beş yüz verilsin. Yani bin yüz bin iki yüz civarında olur. Yani ona göre kendinizi ayarlamanızda, eğer ki tekrardan sınava hazırlanacaksanız ona göre hareket etmenizde fayda var. Yani iki bin ve üzerinde olan arkadaşların bence ders çalışmasında fayda var arkadaşlar. Yani şu tablolara siz de bakın, siz de inceleyiniz. Yani bu şekilde yorumladık. Umarım herkesin hakkında hayırlısı olur Türkçe öğretmenliği için. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi de diğer branşımıza geçelim.
Yine arkadaşlar gördüğünüz üzere burada yirmi bir, burada da yirmi iki alan sınavlarına ait ortalamalar var. Rehberlik öğretmenliğinde de hemen sınava girenlere bakalım. on dokuz bin yedi yüz seksen sekiz iki bin yirmi birde, iki bin yirmi ikide kaç arkadaşlar? yirmi bir bin sekiz yüz doksan beş. Yani iki bin kişilik iki bin arkadaşlar bir artış var. Ve şunu söyledim diğer branşlarda da artık yirmi binin üzerine çıkmışsa tehlike çanları bir branş için çalmaya başlıyor. Artık sıkışmalar başlıyor. Puan dilimlerinin arasındaki aday sayısı artıyor. Sıralaması arkadaşlarımızın her geçen gün aldığı puana göre düşüş gösteriyor. Ve atamalar da az olunca bu yığılmalar artacak arkadaşlar. Yani bakın yüzde on artmış. Seneye ne olacak? yirmi iki bin, yirmi dört bin, yirmi beş binlere ulaşacak rehberlik öğretmenliği. Ve atamalar çok düştü biliyorsunuz. Son atamada şöyle bir incelediğimizde e, yani Türkçe öğretmenliğine çok benzetiyorum. yüzde altılardan yedilerden sekiz, yedi, altı diyerek giderek düştü. Daha sonra beş, daha sonra da beşten iki buçuğa. Ne oldu? Yani okul öncesi öğretmenliğine verilen kontenjanlar rehberlik öğretmenliğini de biçip geçti. En olumsuz etkilenen branşlardan birisi rehberlik öğretmenliği oldu. Şimdi netlerine de baktığımızda bakın elli net iki bin yirmi birde elli net, iki bin yirmi ikiye geldiğimizde kırk sekizde, yani iki netlik bir düşüş var. Yani bir tık daha e, çok hafif düzeyde arkadaşlarımızın ortalama netleri düşmüş. Birazcık sınav zor geldi diyebiliriz. Şimdi kontenjanlara da bakalım. Orayı çok soruyorsunuz, çok merak ediyor arkadaşlarımız. Orayı da değerlendirelim arkadaşlar. Ya bir de arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Mesela e, tabii ki üç bin altı yüzün gelmesi bir miktar rahatlatacak rehberlik öğretmenliğini. Ama hani bir sınıf öğretmenliğindeki kadar çok fazla emekli sayısı rehberlikte e, olmayacaktır. Yani rehberlik öğretmenliğini rahatlatacak olan şey anaokullarına Şu anda rehberlik normu var. Rehberlik öğretmenin verilmesi. Bazı anaokullarında hala daha yok rehberlik öğretmeni. Ki bu oran şöyle söyleyeyim, belki belki arkadaşlar yüzde kırktan fazladır. Yani yüzde altmışında varsa anaokullarının yüzde kırkında yok. Yani bu anaokullarına rehberlik öğretmenin verilmesi şu kontenjanları iki katına çıkaracaktır. Ama ne yazık ki verilmiyor. Ki ve bir de sorunlardan birisi e, okullarda mesela yan yana olan iki okulu varsayalım. Bu iki okula bir tane rehber öğretmenin bakması. Mesela böyle okullarımız var. Ya da ortaokul, ilkokul olan okullar var. Ee, mesela bir rehber öğretmenle idare edilmesi. Aslında mesela hani bir okulda hem ilkokul sabahtan, ortaokul öğleden sonra ilkokul oluyor. İkili öğretimin olduğu okullar. Ee, yani bir rehber öğretmenle idare edilmeye çalışılıyor. Olmaması gerekiyor yani ilkokula ayrı, çünkü iki farklı norm arasında ama atama yapılmıyor. Ortaokulun ayrı olması gerekiyor. Yani e, birincisi her okula bir rehber öğretmen verilmeli ki sayının çok olduğu okullarda ikiye kadar çıkıyor arkadaşlar. Ve diğeri de en önemlisi anaokullarına anaokullarına rehber öğretmen atamasının bir an önce yapılması. Şu anda bu yeni açılan okulların rehberlik atamalarına ben olumlu yansıyacağını düşünüyorum. Ve bunu dedikten sonra bir analiz, kontenjan analizi yapalım. Şimdi bu okul öncesi okullaşmanın artması, anaokullarının yapılması evet en çok okul öncesi öğretmenliğine yaradı. İkinci sırada da rehberlik öğretmenliğine yaraması gerekiyor. Ama ne yazık ki dediğimiz gibi atamaları giderek düştü. Mesela burada yedi bin beş yüzlük bir e, okul öncesi ataması yapıldığında dört yüz altmış yedi verilmesi çok tezat bir durumdu. Bunu şuna bağladılar. İşte ana sınıflarına daha çok atama oldu. Anaokulları işte bitme aşamasında bitenler vardı. E, o yüzden dolayı e, ana sınıfları ağırlıklı olduğu için oralarda zaten rehberlik öğretmeni vardı diye yorumlandı. Anaokulları arttıkça bu sayıda artacak denildi ki bu Şubat'ta atama olursa ben yani en azından bir yüzde beş alıp binli sayılara ulaşacağını düşünüyorum. Ee, yani okul öncesindeki okullaşma rehberliğe de yarayacaktır ki yaramazsa bu işte bir terslik var demektir ki bakanlıkta da zaten Bunların çalışmalarının yapıldığı söylenmekte arkadaşlar. Bununla ilgili komisyonlarda araştırmaların ve çalışmaların yapıldığı duyumları da yer alıyor. Rehberlik önemli bir branş çünkü okullarda kırk yani elli bin atama yapılırsa da bunun on bin okul öncesine verildiğini varsayarsak kırk binde yüzde yine beşini alacaktır. bin sekiz yüz iki bin civarı. Seçim öncesi de arkadaşlar yedi yüz elli civarı gelir. Çünkü anaokulları bir hayli arttı ki bütçede bu sene Milli Eğitim Bakanlığı'na fazlaca verildi. Bunun sebeplerinden birisi de birçok ilimize birçok sayıda anaokulunun yapılması, binlerce anaokulunun yapılması Türkiye'de. Yani bu binlerce anaokuluna <clears throat> binlerce de rehberlik öğretmeni gerekiyor. Yani o eski üç bin dört bin aldığı günlere geri dönemese bile en azından bir miktarda olsa bu yılmaları azaltacağını düşünüyorum ben ki e, bu atamalarda çalışan, görev alan komisyonlarında, bakanlığında bunları göz ardı etmeyeceğini düşünüyorum. Bunları değerlendireceklerdir. Yani yirmi binde de sekiz yüz bin arasında yine seçim öncesinde olursa bir kontenjan alacaktır. Peki en iyi ihtimali sormuş arkadaşlarımız. Arkadaşlar iki bin buradan alsa en iyi ihtimalle bin de buradan üç bine kadar alabilir. Bu yıl seçim yılı. Her şey olabilir. Peki. Peki arkadaşlar en kötü ihtimal ne olmuş? bin buradan aldığını varsayarsak buradan da yedi yüz elli aldığını sayarsak ne oluyor? bin yedi yüz elli. bin yedi yüz elli oluyor arkadaşlar. Yani umarım e, hak ettiği yeri bulur rehberlik öğretmenleri. E, herkesin Allah gönlüne göre verir. Herkesin hakkında hayırlısı olur diyelim arkadaşlar. Bu şekilde görüşmek üzere.